Merhaba arkadaşlar, kanalımda hoş bulduk. Sizler için Demet Özdemir ve Can Yaman'dan yepyeni ve çok güzel kareler paylaşıyorum arkadaşlar. Demet Özdemir ile Can Yaman Erkenci Kuş dizisinden iki partner oldu arkadaşlar. Ve dizi final oldu. Hala akıllarda kalan bir dizi oldu arkadaşlar. Akıllarda kalan bir dizini herkes çok izliyor yeniden. Evet arkadaşlar, bu ikiliyi bütün dünyaca tanınıyor. Adım Ferah dizisi başlayacak arkadaşlar. Biz de sabırsızlıkla bekliyoruz. Hoşça kalın. Kanalımda takipte kalıp abone olmayı unutmayın.